Başka bir arzunuz var mıydı efendim?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Çok ısrar etti. Ali Bıçakçı kıramadım. Ben kıramadım Emir.
Evet, fark ettim. Israrcı biri kendisi. İstediğini alana kadar durmayanlardan.
Tamam Emir, şimdi Ali Bıçakçı'dan konuşmayalım. Yemekler nasıldı?
Şahane. Ama mutfak kapandı.
Mutfak kapanmış olsa da sen karizmanla bana bir şeyler ısmarlarsın diye düşünüyorum.
Hallederim. Yeter ki sen iste. Bakar mısın? Biliyorum saat çok geç oldu.
Tabii Emir Bey.
İngilizler buna karizma diyor.
<laughs> Ne yaptın Emir? Anlaştın mı bir hastaneyle?
Henüz anlaşmadım.
Benim yüzümden. Benim yüzümden istifa ettin değil mi?
Efsun, sana defalarca söyledim. Senin yüzünden değil.
Emir, ben de sana defalarca söyledim. Benim o klinikte gözüm yok. Ben gideceğim. Orası sana kalacak.
Bak, benim derdim seninle değil. Benim derdim babamla. Sen olmasan da oraya başka bir ortak getireceklerdi zaten. Biliyorum bunu.
Benim gibi bir baş belası da tuzu biberi oldu değil mi?
Armağan Hanım, size daha önce de söyledim. Rekabeti de, mücadeleyi de severim. Ha, Ali Bıçakçı'nın derdi neymiş seninle?
Bir derdi falan yok. Şu an bizim bir derdimiz var. Şimdi sen klinikten ayrılırsan...
Yanlış anlama yani. Ne hakkında konuşmak istemiş mesela?
Kim?
Ali Bıçakçı ne konuşmak istemiş seninle?
Ya öyle havadan sudan işte bir şey yok. Şimdi
He, havadan sudan. Başka bir şey yok yani.
Emir neden bu kadar taktın Ali Bıçakçı'ya? Biz şu an çok önemli bir meseleyi konuşuyoruz.
Biz havadan sudan ertelenen bir sebepten dolayı geç yapıyoruz ya bu konuşmayı.
Sen kıskanıyorsun.
Kim?
Sen Ali Bıçakçı'yı kıskanıyorsun. Senden daha gözde bir cerrah.
Benden daha ne?
Senden daha gözde bir cerrah. Adamın teknikleri sempozyumlarda konuşuluyor. Ameliyatları canlı izleniyor. Evet.
Bak bir kelime daha edersen.
Tamam. Tamam sustum. Hayır yani biz seninle doğru düzgün niye konuşamıyoruz?
Hayır yani biz seninle neden anlaşamıyoruz? Anlaşamayız.
Neden anlaşamıyoruz?
Çünkü Ali Bıçakçı, Ali Bıçakçı, Ali Bıçakçı.
Ama sen bak hala Ali Bıçakçı sen diyorsun.
Sen açıyorsun.
Ben mi dedim? Sen dedin.
Ne zaman söyledim?
Benim ağzımdan Ali Bıçakçı çıktı mı?
Sen beni bara çağırıyorsun, bir bakıyorum Ali Bıçakçı orada.
Tamam ben özür diledim.
Yani yapıyorsun, yapıyorsun.
Ben özür diledim.
Hangi özür?
Özür dilemek erdemliktir.
Benim adım Emir bir kere.
Ne alaka şimdi kelime şakası yapıyorsun bana?
Efsun böyle değil bu.
Sen yani...
Bıçakçı, Ali Bıçakçı. Yeni olayımız da bu.
Ya ben çıkarmadım. Sen olayı çıkarıyorsun. Ben tanımam etmem adamı yani.
Benim ismim Emir.
Hadi kalk.
Nereye kalkıyorum?
Kalk kalk. Tedbirli mekan yapıyoruz. Kalk.
Ya bir de böyle laflar ediyorsun yani.
Kalk kalk kalk.
Ama bak laflara bak.
Kalk hadi. Kalk Emir.
Ne oldu? Yine ne oluyor? Ha beni hangi sürpriz bekliyor beni şu an?
Emir kalk. Görürsün kalk. Kalk, çok büyük bir şey yok. Beklenti yükseltme. Kalk.
Bir rahat yok ya. Bir rahat yok ya.
Al ceketini de. Üşürsün sen. Hanım evladısın sen. Gel. Şaka. Şaka yaptım. Ben üşürüm diye dedim. Hadi gel. Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.